Arkadaşlar, ben Utku Görür. Şimdi konuya başlamadan önce bir sakinleşeyim. Bir sigara yakayım. Şimdi racon kesmek bir yana ben size bir şeyler anlatacağım. Gelecekle vaatlerimizi. Ben İzmir Narlıdere'de yaşıyorum. İşte iddiadır, bu tür şeyler, Bitcoin, her şeyin öğrenmeye çalışıyorum. Öğrenip öyle gireceğim. Yani benimle birlikte olmak isteyenler, benim yanıma gelip kardeşlerim benimle birlikte olabilir ve beraberce grup kurarak para kazanabiliriz. Ve ileride de çok büyük işlerimiz olabilir. İzmir Narlıdere'de olanlar. Yani kendim kitaplarımı göstereyim. Anneanne kitaplarımı çek. Kitaplarım. Kitap okuyorum. Başka racon kesmek bir yana devletten yana olmak istiyorum. Devletten yana olmak istiyorum. Devletçi olmak istiyorum. Kim başkan olursa olsun bu arada Kemalistim ama AK Parti'ye dönebilirim. AK Parti'ye döndüğüm zaman da olabilir kardeşlerim. CHP'lileri de alabilirim. Biraz mantıksız oluyor ama o zaman değişir galiba işler. Ben bir yolumu yordamıma koyayım. Ondan sonra görüşelim. Ama bu İzmir'de beni tanıyanlar tanır. Mertimdir. O para konusuna fazla takmam. Ama kazanmaya çalışacağım. Ve sizin ve sizlerin sayesinde, sizlerin marketleri sayesinde, sizlerin alışverişi sayesinde, sizlerin fişleri sayesinde, benim gezip dolaştığım yerler sayesinde, spor yaparak, spor videosu çekerek, her şey sayesinde para kazanacağım. Bunu size yemin ederek söylüyorum. İleride de bir reis olma planım var. Reisi Cumhur veya Reis Utku.
Diye. Ve diyeceksiniz ki senin neren reis olsun. Kardeşlerim, ben küçük oynamam. Daima büyük oynarım. Bu yüzden Deccal'ın kitabını da aldım. Siyaset Deccalları veya Ekonomi Dünya kitabı, Che Guevara, Atatürk gibi esinlerim vardır. Onlar gibi kraliyet değilim ama onlar gibi olmaya çalışacağım. Ne olursa olsun, sonucu hapis bile olursa olsun ben bu işlere girip milyoner olacağım ve dünyanın en zengin adamına kadar gideceğim bu işlerde. Ne olursa olsun ailem arkamda, ailem destek. Bana tam destek. Ne yaparsan yap oğlum diyorlar ve bu işi yapacağım ben. Bu Bitcoin, iddia ve diğer benzeri para kazanma çeşitlerini yapacağım. Ha, oruçtan para kazanmıyorsa oruçtan para kazanacağım ama bu yiyecek içecek işlerinden de para kazanacağım. Bugün alışverişimi çekeceğim dostlarım. İlk para deneyimim oradan olacak. Sonra arkadaş grubu kurmak istiyorum. Aesthetic Body veyahut da bodybuilding takımı olabilir. Veyahut da bir yer açarım sonra. İş yerinde iş sahibi olmak isteyenler başvurabilir. Daima arkadaşlarım olacak. Ve de kafidir. Teala başımın üstünde yeriniz var ama kardeşlerim, dua da edeceğim. Dua da ediyorum. Arapça. Arapça bilgim de var. Kardeşlerim, İngilizce bilgim de az çok var. Yunanca bilgim de az çok var. İspanyolcayı öğrenmeye çalışıyorum. Karışık çorba yapıp idare ediyoruz. Bir sevdiğim de var. Adını söylemem. Kardeşlerim, kaç dakika oldu anneanne? Kardeşlerim, bana destek olmak istiyorsanız bu videoyu izleyin. Ya da YouTube'dan beni takip edin. Reis Utku Görür diye. Beni takip edin. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın. Ver bana. Ben kapatırım.
Basayım mı?
Ben kapatırım.
Ön numara be güzelim ben oğlum. Ön numara, ön numara. Tamam mı yavrum? Ön numara.
Hey, girl, you have a perfect body with a perfect smile. Perfect body with a perfect smile.
Çiçin hey, hey, hey. Çiçin hey, hey, hey. Cevher tanımayan sarraf istemem.